Rüzgarla yarışırım, her gün yeni bir meydan. Bu hayatın anlamı, işte tam da buradan. Motosiklet benim ruhum, yolda özgürlüğüm, rüzgar saçlarımda, hayatın ta kendisi bu. Asfaltın üstünde hızla süzülürken, hayatın tüm sıkıntıları geride kalırken. Motosiklet benim ruhum, yolda özgürlüğüm, rüzgar saçlarımda, hayatın ta kendisi bu. Asfaltın üstünde hızla süzülürken, hayatın tüm sıkıntıları geride kalırken. Motosiklet olmadan yaşayamam ben. Her virajda özgürlüğü hissederken. Rüzgarla yarışırım, her gün yeni bir meydan. Bu hayatın anlamı, işte tam da buradan. Kaskımı takarım, motorumla yola çıkarım. Gecenin karanlığında yıldızlarla konuşurum. Her kilometrede yeni bir hikaye. Motosiklet benimle, ruhum hep serbest. Bazen yalnızım, bazen dostlarla, ama motorum her daim yanımda. Hızla geçerken şehir ışıkları, özgürlüğün tadı, ben ve motosikletim. Motosiklet olmadan yaşayamam ben. Her virajda özgürlüğü hissederken. Rüzgarla yarışırım, her gün yeni bir meydan. Bu hayatın anlamı, işte tam da buradan. Hayat bir yolculuk, her anı değerli. Motosikletimle her anı özel ve şenlikli. Özgürlüğü yaşamak, rüzgarla dans etmek, bu benim hayatım, motosikletle le serbest. Motosiklet olmadan yaşayamam ben. Her virajda özgürlüğü hissederken. Rüzgarla yarışırım, her gün yeni bir meydan. Bu hayatın anlamı, işte tam da buradan.